Evet bayanlar baylar, herkese selamünaleyküm. Bugün sizlerle yaşlı çınarımız Ahmet abinin bahçesindeyiz.
Eyvah.
Eşsiz güzellikteki bahçesinde.
<laughs>
İlerleyen yaşına rağmen muhteşem bir bahçe ekmiş yine her zamanki gibi. Allah razı olsun, her sene onun ekmeğini yiyoruz. Her sene erik sene dutlarını yiyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi de anı gelmiş. Ihlamura çağırdılar toplamaya, onlara geldik. Ne ararsanız var. Şimdi sizinle beraber bu güzel bahçeyi gezelim abi. Şimdi bu sırada fasulye ekildi değil mi abi?
Fasulye.
Burada gene fasulye herhalde.
Fasulye.
Bu sene buralara karpuz ektim boydan boya.
Evet.
Karpuz pek bitmiyor bizim buralarda ama bu sene Ahmet abi bitirecek inşallah, Allah nasip ederse. Burada abi biberler var herhalde.
Biberler var.
Biber, şurada hemen domatesler var.
Burada patatesler bunlar.
Ha, bunlar patates değil mi abi? Tamam. Boydan boya patates şurası. Burada yine araya gene abi fasulyeler gelmiş araya.
Burası
Hiç boşluk yok maşallah.
nohut. <laughs>
Nohut da var.
Burada mercimek.
Mercimek ya, bir evin bakliyatı ne varsa Ahmet abi maşallah hepsini ekmiş. Geldi Ahmet abi gibi akıllı bir adamdan üç ay burada icazet al. üç ay iş öğren, daha ufak bir bahçeyle bütün seneyi geçir. Burada abi soğanlar herhalde gene.
Fındık fındık bile var.
Arada mısırlar var. Bakın Trakya'da normalde fındık bitmez. Hiç görmedik ama Ahmet abinin bahçesinde maşallah fındık da oluyor yani. İki tane de iki tane mi ağaç var abi?
Var, ötede de var.
Birkaç tane fındık ağacımız var, eyvah.
Olsun,
Soğanlara çarpmayalım.
bu de ama bu yeri
Tabi envai çeşit meyve de var. Envai çeşit meyve var. Şimdi ne zamanı? Erik zamanı, dut zamanı. Şurada bir erikler var, bal gibi zaten.
bitirdik desene.
Tabi tabi biz toplaya toplaya bitirdik, kalmadı ama Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Koca koca erikler var yani.
Evet.
Yine de halen bereketiyle artık çatlamışlar böyle şeyden. Sıcaklardan. Dallarda artık bozulmaya başlamışlar.
Tabii şey yapıyor.
Bereketli maşallah. Topla topla yedir yedir. Her gelen misafirine yedir yedir bitmiyor. Başka ne ağaçları var abi şuradakiler?
Bu böğürtlenler, böğürtlenler.
Evet, en güzeli burada tabi bizim kızın da bayram ettiği yazın böğürtlenler. Şurada görüyorsunuz boydan boya yine iki sıra üç sıra böğürtlen var. İleride üzümler var. Ceviz var.
Öbür tarafa git, bağları göster orada.
Şeftali. Yine burası kayınpederin bahçesi. Ama Ahmet abinin eşsiz güzellikte üzümleri, böğürtlenleri görüyorsunuz. Arada kabaklar var. Yine böğürtlenler bakın kızarmaya başlamış yavaş yavaş maşallah. Görüyor musunuz böğürtlenleri arkadaşlar?
Gerçekten altı senedir Trakya'dayız yani. Türkiye'de bu kadar çalışkan, bu kadar iyi, bu kadar sözünün eri, bu kadar ahlaklı adam zor bulunur yani. Allah uzun ömürler versin. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Gerçekten yani sözü sözdür.
Muhammed fındıklar burada esas.
Ekmek yediremezsiniz ama ekmeğini mutlaka yersiniz. Öyle bir insan yani. Arada var. Cevizleri var yine Ahmet abimizin.
Muhammed fındıklar burada.
Geliyorum abi. Şöyle ara bahçesinden geçelim. Ceviz ağacı, dut ağacı, armut ağacı var hemen şurada. Bayağı bir çeşit var gene. Badem var. Burada üç tane koca çınar. üç tane ceviz ağacı. Ahmet abi bunlar ne?
Fındık işte bunlar.
Aa bunlar da fındık değil mi? Fındık ağaçları yine burada. Aha bak bunlar olmuş işte Ahmet abi.
<laughs> Ya, yok. Daha, daha olmaz ama yani şey yani.
Yeni açmıştı. Dolmuş dallar yani maşallah.
Evet. Bakmak lazım işte.
Evet.
Bir bakalım. Yok. Muhammed yok olmaz ya.
Olmamışlar değil mi? Şurada yine kabakları ekili, fasulyeleri ekili. Burası çok büyük bir bahçe değil arkadaşlar. İki dönüm bir yer. İki dekar. İki dekar değil mi Ahmet abi?
İki.
İki dekar ama olacak halde.
Bu, burası, burası bir, bir dakika.
Daha zaman var herhalde.
Üç, üç oluyor. Ya.
Toplamda işte üç dekar bir yer yani. Ama gelin görün ki iki evin meyvesi sebzesi buradan çıkar yani. Şimdi süt mısırları, cevizler yine boydan boya gidiyor öyle.
Cevizler var orada ceviz.
Diplere doğru armut marmut da var değil mi Ahmet abi?
Armut. Bu, burada yok ya.
Bahçede bir tane orada bahçede var.
Üç büyük bahçede var.
Orada iki tane var galiba.
Bir tane var.
Yine ne ararsanız yani bir tane var. Ne, ne ararsınız? Maşallah, subhanallah. Ahmet abinin çalışkanlığıyla Allah'ın rahmeti işte tecelli ediyor. Maşallah her şey var ve çalışmakla oluyor bunlar. Sabahtan akşama kadar yani. Ben genç adamım, ben bu kadar çalışamam yani. Sabahtan akşama kadar bahçenin içinde oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya ekince de. Hala tabii hiçbir emeği karşılıksız bırakmıyor. Zayi bırakmıyor. Her şeyin karşılığını veriyor.
İnnap bile var.
Ne ya bu?
İnnap.
O ne ya?
Evet.
Bak adını bilmediğimiz şeyler bile maşallah ekili.
İnnap.
İnnap.
Bu, bu şey.
Bu ne abi?
Ne diyorlar be? İçi çok çok oluyor ya. Böyle benzer.
Vallahi Ahmet abi de unutmuş adını.
Nar, nar.
Ama envai çeşit.
Nar.
Nar mı?
Evet.
Ha, nar değil mi? Normal nar bizim bildiğin. Ha, nar nar evet bak burada gözükmüş. Ben de çiçekten tanıyamadım. Oluşmaya başlamış buradan nar ufak ufak.
Şu yanındaki ne abi?
Kestane.
<laughs> Kestane bile var.
Ama ya, almadık, alamadık daha iyi.
Aa. Trakya'da ben hiç görmedim kestane ki. Olursa olur Allah'ın rahmeti ama.
Ya olursa olur ama olmadı ya.
Evet. Çok güzel açmış ama Ahmet abi.
Çok açıyor. Besleyemiyor yani, değil mi?
Evet. Buradaki neydi abi?
Bu, bu Trabzon hurması ama hayır yok.
Ha, bunda da pek gelmiyor galiba.
Bunda pek bir randıman yok.
Serin bir hava. Bu sene de yaz da çok geç geldi bu sene. Yoksa şimdi domatesler dallarında olmuştu değil mi Ahmet abi? Böğürtlenler yine olmaya başlamış.
Ya kızarma bak şey yapmıyor.
İyice kızarıp morlaşacaklar bunlar. Ondan sonra gel topla topla ye. Burada bir tane Ahmet abi geri çevirsin yani. Bu zamana kadar görmedik. Duymadık yani. Her gelene toplayın, yiyin, için. Gönlünüzce yani. Ahmet abinin yapmadığı insan yoktur gönlünü yani. Uzun zamandır video atmıyorduk. Bu da böyle bir video olsun. Biraz rüzgar sesi de videoda çıkabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın, idare edin. Trakya'da bir akşamüstü yine hava serin. Gündüzleri otuz derece ama akşamlara doğru yine esmeye başlıyor. Hem bize hem Ahmet abi biraz ıhlamur toplamaya geldik. Sağ olsun çağırmış. Bugün cumartesi dörtte beşte fabrikadan çıktık. Üniversite sınavına girdik o arada. Bulutları görüyorsunuz. Manzarayı görüyorsunuz. Meyveleri, sebzeleri, bakliyatları görüyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkes Ahmet abimizin bahçesi böyleydi. Herkese selamı var.